Bugünkü videomuzda mahşer gününde şeytanın cehennem ehline yaptığı ibretlik konuşmayı ele alacağız. Yüce Allah, iblisi Adem Aleyhisselam'a secde emrine baş kaldırması sebebiyle şeytan olarak nitelendirmiştir. İblis böyle yapmakla doğrudan ve haktan uzaklaşmış, Allah'a meydan okuyucu bir tavra bürünmüştür. Adem Aleyhisselam ve eşi şeytanın ilk kurbanları olmuştur. Onun vesvesesine kulak vermeleri sebebiyle ikisi de Allah'ın onları yerleştirdiği bahçeden çıkarılmıştır. Artık kıyamet kopmuş, Allah'ın hükmü herkes tarafından kesinleşip, cennetlikler cennete, cehennemlikler de cehenneme girmeye hazırlandığı zaman şeytan bu nutkunu irad edecektir. Sonunda insanlara yalan vaatlerde bulunup onları aldattığını itiraf edecektir. Kendisine uyanlara iblis şöyle söyleyecektir. Şüphesiz Allah size gerçek olanın sözünü verdi. Emir ve yasaklarına uymayanlara cehennem azabı, emir ve yasaklarına uyanlara ise cennet sözü gerçekti. Ben dünyada yalnızca sizi kandırmak için bulunmaktaydım. Tıpkı cennette Adem ve Havva'yı kandırdığım gibi. Sizi yanılttım. Zaman ve durum bunu gerektiriyor diye sizi doğru yoldan ayırdım. Yoldan çıkardım. Yanlış olana sevk ettim. Çünkü bu benim de içinde bulunacağım cehennem içindi. Çünkü ben insanın düşmanıydım ve bunun için yemin etmiştim. Ben sizi zorlamadım. Çünkü öyle bir gücüm yoktu. Ben sadece aklınıza getirdim. Siz de zaten hazırdınız. Hemen söylediğime geldiniz. O halde beni suçlamayın. Yaptıklarınızdan ve yapmadıklarınızdan ötürü kendinizi suçlayın. Artık ne ben sizi kurtarabilirim ne de siz beni kurtaramazsınız. Şüphesiz ben daha önce sizin beni Allah'a ortak koşmanızı, Rabbinizin söylediklerini ve onu bırakıp bana uymanızı kabul etmemiştim. Artık bana da size de büyük bir azap vardır. İblis yani şeytan günahını kabul etmediği için, pişmanlık duymadığı için, kendini isyan ettiren nefsini kınamadığı için, tövbeye yanaşmadığı için, rahmeti ilahiden umudunu kestiği için, bu beş davranışı yüzünden ebedi cehenneme gireceklerden oldu. İnsanlar da Allah'ın azabını bildikleri halde günaha düşmektedirler. Özellikle müminler hatasını anlayıp tövbe istiğfarda bulunmaktadırlar. Ancak şeytan kibrinden dolayı buna yanaşmamıştır. Bu yüzden bir müminin işlediği günahı kabul etmesi, yaptığı hata ve günahlardan ötürü pişmanlık duyması, nefsini hesaba çekip onu kınaması, sık sık tövbe istiğfar etmesi ve rahmeti ilahiden hiçbir zaman ümit kesmemesi gerekmektedir. Halbuki şeytan Allah'a karşı gelmesinden sonra pişmanlık duymak yerine Allah'ın kullarını azdırmak ve yoldan çıkarmak için kendisine imkan verilmesini istemiştir. Bu konu Araf suresinde şöyle anlatılır.
Yüce Allah buyurdu. Söyle bakayım, emrettiğim halde secde etmene mani nedir? Şeytan, ben ondan daha üstünüm çünkü sen beni ateşten, onu ise bir çamur parçasından yarattın der. Ardından çabuk in oradan buyurdu Yüce Allah. Öyle orada kurulup da büyüklük taslamak senin haddin değildir. Çabuk çık çünkü sen alçağın tekisin buyurdu. Daha sonra şeytan, bana onların diriltilecekleri kıyamet gününe kadar mühlet verir misin dedi. Yüce Allah, haydi sen mühlet verilenlerdensin buyurdu. Öyleyse sen beni azgınlığa mahkum ettiğin için ben de onları gözetlemek üzere senin doğru yolunun üzerinde pusu kurup oturacağım. Sonra onların önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından sokulacağım. Vesvese verip pusu kuracağım. Sen de onların arasından sana şükreden kullar bulamayacaksın der. Yüce Allah, alçak ve kovulmuş olarak çık oradan. Onlardan kim sana uyarsa iyi bilin ki cehennemi sizlerle dolduracağım buyurdu. Ayrıca başka bir surede şeytanın kafir olduğu ve cehenneme gideceği de açıkça belirtilir. İblis, ben ondan üstünüm çünkü beni ateşten, onu ise topraktan yarattın der. Yüce Allah ise defol oradan, sen artık kovulmuş birisin. Lanetim de hesap gününe kadar senin üstündedir buyurdu. Şeytan ise ya Rabbi bana insanların dirileceği güne kadar mühlet verir misin dedi. Yüce Allah ise haydi sana mühlet verildi, sen belirli bir vakte kadar izinlisin buyurdu. İblis yani şeytan, senin izzetine yemin ederim ki ben de onların hepsini şaşırtacağım. Ancak senin ihlasa erdirdiğin kullar bundan müstesnadır dedi. Yüce Allah ise işte bu doğru. Ben de şu hakikati söyleyeyim ki cehennemi seninle, senin cinsinden olanlarla ve insanlardan sana uyanlarla dolduracağım buyurdu. Buna göre şeytan kafir olmuş ve akıbeti de cehennemdir. Yüce Allah yarattığı hiçbir canlıyı yok etmiyor. Münafık da olsa, şeytan da olsa yok etmiyor. Bu açıdan şeytanın bile yokluğuna izin vermeyen bir rahmet ve hikmet. Elbette insanların yokluğuna asla izin vermeyecektir. Yüce Allah kendisine bu kadar isyan eden kullarına bile yokluğu uygun görmemesi onun sonsuz rahmetini ve şefkatini gösterir. İnsan topraktan yaratıldığı halde toprak ona zarar verebilmektedir. Bunun gibi şeytanın da ateşten yaratılması ateşin ona zarar vermeyeceği anlamına gelmiyor. Mahiyet değiştiğinden ateş de zarar verecektir. Ateş olmak ayrıdır, ateşten yaratılmak ayrıdır. Ağaç da topraktan yaratıldığı halde toprak değildir. Ayrıca cehennem azabı sadece ateş değildir. Birçok azap çeşitleri vardır. Rabbim tüm hepimizi cehennem azabından korusun.